Bak dümdüz geldim, kuleyi indiriyorum. Bu ne abi böyle? Çok saçma ya. Tek yer mi? Hey selam tatlı şey. Bugün top lane'de mundo oynayacağız. 8000, 9000 HP, hatta 10.000 HP kasıp geleni geçeni tekleyeceğim. Diyeceksin Tao sen tanksın, nasıl tekleyeceksin? Ama gideceğiz, Haşmetli Hydra'yı çekeceğiz. Otomatik saldırı E, otomatik saldırı Haşmetli Hydra. Sonrasında Savaş Bey'in kan zırhı. Buradan devasa AD kazanıyorsun. Şöyle bir dövüşelim. Adam hala benimle savaşıyor lan. Tak! Son anda öldürdüm elemanı. Daha teleportumuz var. Flash'ını da aldım. Bizim için inanılmaz word oldu. Arkadaşlar bakın, bu build'in olayı şu. Önce Warmog'u alıyorsun. Sonrasında Çelik Yürek. Çelik Yürek zaten damage atmanı da sağlıyor. Sonra Haşmetli Hydra, Savaş Bey'in kan zırhı, Ruh Gömleği. Duruma göre rakipte çok AD varsa ayakkabınızı çelik kaplamalı çizme yapabilirsiniz. Uzaktan uzaktan farmlayacağız. Sana bu lane'i zehir edeceğim Tristana. Yetenekleri de bilmiyor olabilirsiniz. Şöyle yanlarda patlayayım da. Ha güzel. Q rakibi yavaşlatıyor. Can değerine göre vuruyor. Yani canı daha fazlaysa daha fazla hasar yiyorlar. Anlatacağım. Peksimet'in gücü adına. Totemimizi attık. Base'imizi atıyoruz. Sen de video like'ını atıyorsun. Önerili ana sayfaya çıkıyor. Arkadaşlar sürekli Yakut Kristal çekin. Tüm paranızı Yakut Kristal harcayın. İki katı minyon farkı. Tristan ayısından dolayı doğal bir şekilde lane'ini ittiriyor zaten. Rakibinizi kendisine göre kullanın. Ya da kendinize göre, daha mantıklı bir laf oldu.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Mundo sen nasıl bir adamsın ya? Damage desem var, tanklık desem var, lane itme hızı desem var, ultiden can yenilenme desem var.
Takımından biri katledildi.
Bu adamda artık bariyer var. Bariyer bait'ine düşmeyelim. Şurada base atalım.
Bir rakip katledildi.
Ağır yara çekmiş. Mundo'nun konuşma tarzı bizim Armağan abiye benziyor ya. Sizi tanıştırabilsem keşke arkadaşlar. Bariyeri var, ona güveniyor. Çok güzel oynuyor aslında da işte yemezler ya.
Dedim bu çocuk iyi oynuyor diye. Şimdi burada ne yapabiliriz? Tekrardan geldik. Minyonların ölmesini bekleyeceğim. Adama birazcık minyon kaybettirelim. Sonrasında ne yapalım? Slow push'ta lane'i götürüp adama dive atalım. Bu da yapacağım taktikleri anlıyor ya. Şu bariyeri gelmeden bir kez daha kesebilsek.
Bir rakibi katlettin.
Nasıl oluşum? Arkadaşlar doğru söylüyorsunuz. Mundo'yu beğendiniz mi? Bariyer ağır yaralı Tristana'yı kesiyoruz ya.
Rakip katledildi.
Otomatik saldırı E. Şöyle bir yardım ping atalım. Oğlum vururken kuleye öpücük mü atıyor lan Mundo? Otomatik saldırı E. Her zaman bunu yapıyorsun. Tetik bir şekilde, hızlı bir şekilde. Buraya da bakacaktır. Geride base atalım. Bir tık fazla mı şanslıydı acaba ya? Şu an tam 2001 mevcut ilave canımız var. Artık canımız inmeyecek. Sürekli can yenileyeceğiz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yat evlat.
Bir rakibi katlettin.
Şirket kültürüne aykırı.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Push, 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 push. Base atmıyoruz. Tekrardan canımız fullenecek çünkü. Dakika 11. 58-58 can yeniliyoruz.
Sorsan da sormasan da satıldı.
Dans ederken canımızı dolduralım.
Biri katledildi. 2'de 2.
Doldurduğumuza göre ilerleyebiliriz.
Bunu kapatıyorum.
Canım benim bak. Benim canım doluyor. Kendi kulenin altında benden kaçıyorsun. Bedavadan 700 altın arkadaşlar.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Verdim yağmurlarına su.
Durdurulamıyor. Kule barikatları düştü düşecek. Seriye bağlandı. Bir rakip katledildi.
Piyasa çöktü.
Ne kadar yakın, o kadar isabetli.
Bunu çok iyi biliyor. Çalışanların hepsi mutlu.
Halen base atmadık da atmayacağız. Bu like hak etti ama. Yani o harekete like atman lazım. Burayı bir tanklayalım hadi.
Kulen yerle bir oldu. Buraya kadar. Bir rakip katledildi. Ezip geçiyor.
Tamam, ölmeyi hak ettik. Ayakkabı armor alacağız.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Buradan bunu çekeceğiz. Ayakkabıyı da şöyle şey alsam ya. Bundan. Dümdüz yürüyeceğim, bu adamı dive'layacağız. Push, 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 push.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buraya kadar.
Daha güzel ölüm yok.
Bir rakibi katletti. Rakip ikiledi. Tamamlandı. Bir rakibi katletti.
Oğlum Pyke ulti atacak diye sağ sol yapıyorum. Adamın ultisi yokmuş ya. Arkadaşlar botu salın dedim ama pek oralı olmuyorlar yine.
Takımından biri katledildi.
Güzel ya.
Kulen yerle bir oldu. 2'de 2.
Hiçbir şey yapmıyorum yani.
3'te 3.
E tuşuna basıyorum, ölüyorlar. Şimdi ne yapacağız? Gideceğiz, 700 altınımızı alacağız. Öncesinde kayna birazcık vuralım hadi.
Güzel ultisini aldım.
Dostlarım
Paşam sen benim canımı indiremezsin.
buralara bayılır. Çok güzel
Adam son anda kalkan kazandı ya.
Şikayet ederim.
Bence yine güzeldi. Adam bizimle eğlenir diyor. <laughs> Tekrardan alt koridora teleportumuzu atacağız. Buradan ilerleyip 700 altın alıp full build olmaya çalışacağım. Artık Haşmetli Hydra'mız var. Bunu kombosuna göstereceğim size.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
İşe dönün. Mundo geliyor.
Baksana abi yani böyle bir kule yıkma hızı var mı ya?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
700 altın. Kuleyi tanklayacağım bak gerekirse.
Kendini aştı.
Mundo
Katliam.
Arkadaşlar kule tankladım ya. Şuna bakar mısınız? Ölmedik. Ve canımız tekrardan doluyor. Rakip takım FF attı. Hazırsanız ikinci maça geçelim. İkinci maçta şöyle bir 11.000 HP sözüm olsun size. Hasar tablosundayız. Zorlanmadan Mundo ile start kazandık. 15-6, 13.700 altınla oyundaki en yüksek altın. Açık ara bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 28.600'de koskocaman bir gökdeleni diktik. Alınan hasara geldiğimizde de 53.500'de yine gökdelenimiz dikildi. İkinci maçta 10.000 HP'nin üzerine çıkacağım. Bana güvenebilirsiniz. Hazırsanız ikinci maça geçiyoruz. İkinci maçtayız. Tüh ya, karşıma Tao geldi diyor. Bugün top lane'de tek atan 9000 10.000 HP Mundo oynayacağız. İlk yetenek ile başlayasım geldi ya. Şöyle bir E atalım hadi. Minyonu da kaçırmadım. Hortlan pençesi gelirse direkt rakibe vuracağız.
Patron
Adam bize hiç yaklaşmıyor ki. Neyse kalıcı 5 canımızı aldık.
İlk kan döküldü.
Lan kulağım çınlıyor nedense.
Adaları unutmaz.
Birisi bizi anıyor.
İstirahat et. Bunu hak ettin.
Botumuzu bastık.
Kutsallığın laneti.
Mundo sorsan da sormasan da sorsadan anlar.
Ne can geldi lan elemana öyle?
Bir rakip
Kha'Zix de sniper gibiymiş ya, gördünüz değil mi? Hadi gelin hızlıdan base'imizi atalım. 14 milyon 3 milyon gayet öndeyiz. Buradan geldik bunu çektik. Tekrardan teleportumuzu attık. Bir tane totem alacağım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Nick'i gören beni campliyor. Totemimizi bıraktık, hızlıdan devam edelim. E atabilir. Tamamdır güzel, ikimiz de 4 leveliz.
Adaların harabeleri üzerine.
Bir şey diyeyim mi? Yorick benim için sıkıntı bir çar. Niye diyeceksiniz? W açtığında içinden çıkamıyoruz. Aslında otomatik saldırı E atıp çıkabilirim de. Orada yaratıklara kim vuracak değil mi?
Sana uzanıyorlar.
Bir de Yorick de buff yedi ya. Artık şampiyonlara Q atınca da yerden mezar çıkarıyor. Olay birazcık OP.
Ama fazla kalmayacaksın.
Bence abartma Yorick ya. Abo.
Bir rakibi katledildi.
Bana ulti bastırdın ya. Ayıp lan sana.
Beni sarıyor.
Bir rakip katledildi.
Sayın izleyenler, gelin şu kuleyi bir yıkalım.
Adaların hanımı seni almaya geliyor.
Minyon kaçırıyor.
Mundo ekonomi sınıfında uçmaz.
Toprak bile çaresiz.
Gel Kha'Zix, kes onu.
Onlara katılmaz mısın?
Fiyat kırmızı.
Warmog'u çektik. Teleportu attık. W atacak hemen.
Tek çarem laneti lanetle sökmek.
Mundo eski doktor. Para kazanmak hayat kurtarmaktan daha eğlenceli.
Bir kule altında aldım ya bence.
Tek başına satış ekibi. Para Mundo'da yetişir.
Bir rakip katledildi.
Lanetliler kaderlerine direniyor.
Oğlum Yorick de harbi bozuk çar ya.
Bu mezar daha nedir ki?
Hele şu hanımım varken. Önce hanımı kesmek lazım.
Gençlerine bak.
Mundo'nun görevi çok.
Güzel. Bu arada şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Kha'Zix'ten ben gank istemiyorum. Kendisi geliyor. Otomatik saldırı E. Sonra ormancıdan yardım alıyorsun sağ falan demeyin abi. Çok net biliyorsunuz, ben ormancılardan yardım almayı sevmiyorum. Geldik, ilk kuleyi almayı denedik, olmadı. Belki milyonlar alır.
Kazmalıyım.
Canlar base'imizi attık. Çelik yüreğin alt eşyalarını aldım, ilerliyorum. 4000 canımız var dakika 13'te.
Bitmek bilmiyor.
Adam çelik yüreği bitirmiş, biz de halen alamadık. Ya canımız gitti değil mi? Warmog çalışmaya başlıyor, tekrardan fullüyoruz.
Senin peşindeler. Çekimini hisset.
Bir rakip katledildi.
Oha, bir de W fulllemiş.
Keseceğim.
Şimdi ne yapacağız? Birazcık arkada bekleyeceğiz. Canımız tekrardan fullenecek.
Seriye bağladı.
İnsan kaynakları bir tek Mundo'nun yakın arkadaşı.
Vücut bul. Bu ordu her şeyi tüketir.
Yat oluşum. 50 altın.
Yasımı tutmayın.
Aldım. Arkadaşlar harbiden çok bozuk çar ya.
Sınavını mükemmel
Baksanıza kuleye tek atıyoruz. Ölmüyoruz. İnanılmaz bir şey yani.
Biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yer...
Şimdi burada da bir base atalım.
Mundo, Mundo'nun
Vadeye gidelim. Aslında bota da gidebilirim.
Durdurulamıyor.
Mundo çok cömert. Herkese içleri.
Abi kuleye öldü eleman ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Adam bir de sağ sol yapıyor ya. Harbiden manyak şampiyon ya. Bak bunu dümdüz dive'leyeceğim.
Yerle bir durdurulamıyor. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Artık ölelim bir zahmet değil mi? Sıradaki eşyamız Haşmetli Hydra.
Buraya kadar.
Hafta toplantı için
Bir rakibi katledildi.
Çok güzel kesmedik mi? Sırada Kai'Sa var.
Bir rakibi katletti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aptal mı değil, belalı. Sorsan da sormasan da borsadan anla. Mundo hep satıldı.
Bu ne abi böyle? Çok saçma ya.
Adaların harabeleri üzerine çökecek.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Seriye bağladı.
Sana uzak.
<laughs> Böyle bir kaçış yok. Arkadaşlar Haşmetli Hydra'yı bitirdim. Sırada Savaş Bey'in kan zırhı var. Sen kaçarsan acı çekersin.
Mundo zengin olacak.
Buraya kadar. Aman verdi.
Bütçe kesintileri geliyor.
Onlara katılmaz mısın?
4 can oldu duvarı.
Seni alıp götürecek.
Yani buraya kaçamazsın. Arkadaşlar sizi hype'lamak gibi olmasın da. Şu farma, şu oynayışa bakın. Yıkılmadık, kule bırakmadık.
Al ucuza, sat ucuza.
Deccalim laneti lanetle gönder. Büyülerin bazıları çok tanıdık.
Bence güzeldi yine. Buradan bunu. Üçünde de Kraken var.
Rakip üçledi.
Rakip takım canlandı, bir comeback geliyor.
Lanet kaderlerine direniyor.
Bu nasıl bir dönüş ya?
Kıvranışlarına.
Kulen yerle bir oldu.
Yapma.
Bir rakibi katletti.
Bakın yine base atmıyoruz. 100-100 canımız yenileniyor. Burada bir... Ne yapıyorsun lan?
Bir rakibi katletti.
Adam beni avlamaya geldi oğlum, şaka gibi akşamla. İyice sardı valla. Bir base atalım, Savaş Bey'in kanzırını da bitirelim. Sen de hala videoya like atmadıysan like'ını at. Önerirsin. 6800 can. Şuraya bir teleport.
Takımından biri katledildi.
Bak dümdüz geldim, kuleyi indiriyorum.
Takımından biri katledildi.
Tek attım.
Takımın bir kuleyi yerle bir
Şu Yasuo'yu tekleyelim.
seriye
Dalmayı denedi. Başarısız bir girişim. O da öldü.
buraya. 2'de 2.
Tek yer mi?
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Bu çok bilmiyor.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Tamam, pentam vardı ha. O da ölseydi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Senin peşindeler.
Arkadaşlar çok eğlenceli bir şampiyon. Canımız tekrardan fullendi.
Bir rakip katledildi.
Oyunun da bir güzel sonuna geliyoruz.
Takımından biri katledildi.
Kalıntıların boşa gitmeyecek.
Yasuo kaysın.
Biz musibet değiliz, kudretiz diyor.
Adaların dehşetine tanık ol. Birlikte özgürlüğe kavuşalım.
Tamam. Ölmemeyi denedim ama yine de öldük. Arkadaşlar 8000 cana ulaştık. Daha çok Mundo istiyorsanız buna özel 3 oyunluk bir bölüm çekebilirim. Haberiniz olsun.
Gözünü koy.
Kaç AD'miz oluyor lan? 600 AD'miz var. Abi adam ölmek bilmiyor ama ya. Çivili zırh almış bir de. <laughs> 13.000 hasar tanklamışız. Bak sadece bu eşyadan 80 artı 143 artı 30 AD geliyor. E yeteneğinden 229 AD geliyor. Arkadaşlar tekrardan koydum teleportu. Hanımını keselim.
Ya.
TG'de. Ben de tek yiyeceğim. Ya bunların hepsi boş denemeler. Karşında Doktor Mundo var. Şimdi gelenleri keseceğiz. Hasarımı izleyin. Adamı kesiyoruz, ölmeden geri çıkıyoruz.
Ne dedi?
Kardeşim bir bana vurmayın. 8400 canım var. Hatta base atalım, bir eşya daha çekelim. Sattım bunu. Buradan bunu çektim. Buradan bunu aldım. 9200 can Doktor Mundo. Sadece artist artist yürüyeceğim. Ha biri geliyor. Bunu yine hanımını keseceğim önce. Tamam, hanım gitti. 11.000 canımız var. Ezo ölmemiş miydi?
Adaların harabeleri üzerine çökecek.
Ya şunun cana bakın ya. Arkadaşlar can yenilenmesine bakın. 9500 canımız var.
Koku beni çilekli. Sana uzanıyorlar.
Oy.
Yasımı tutmayın.
Ultim gelsin, bir kez daha deneyeceğiz. Arkadaşlar 746 AD'miz var. Buradan 272, buradan 181, 30, 90 geliyor. Kuleyi de bir güzel aldık. Geri ping atalım. Şu an potumuzu aldık. 9700 canımız var. Gerekirse base'e gireceğim.
Onlara katılmaz mısın?
Yone nasıl doğuruyor lan adamı?
Karşı.
Şöyle base'e girelim. Bakın canımız inmiyor. 11.600 can. 800 AD. Bir güzel oyunun sonuna geldik. Like'ını atmayı unutma. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız görelim. Mundo ile start kazandık. 25-5. 22.000 altınla oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 99.700'de koskocaman bir gökdeleni bir güzel dikti. 100.000 hasar Mundo. Kuleleri toplam hasarda 15.000. Alınan hasara geldiğimizde de 162.000 ile devasa bir gökdeleni bir güzel diktik. Arkadaşlar daha fazla Doktor Mundo gelecek. Bu birazcık da sizin isteğinize bağlı. Yorum atın, like atın, hype puan atın. Hızlı bir şekilde çekelim. Ben ufaktan kaçacağım. Güzel bir gün geçir. Sağ ol kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.